Destur var mıdır beyim?
Gelesin kızım. Gonca Ülgen nasıl?
Zehir pek tesir etmiş baba. Durumu iyi değil. Zor nefes alır. Nabzı da iyiden iyiye zayıfladı. Durumunu Alaaddin iyi görmez. Ama Cerkutay Bey demedi.
Ha. Peki yapan zehir?
İki farklı zehir karmışlar. Henüz bulunamadı. Yavaşlatır da ahaliden zehirlenen çoktur. Yaşlılar dayanamaz, vefat eder. Gençler direnir.
Bunlar, bunlar nasıl şeytan böyle? Kendi milletine bile bunu eder ha. Nasıl şeytan?
Baba sen iyi misin?
Nasıl şeytan?
Baba! Osman! Osman!
Baba! Baba, baba terlersin. Sen de mi su içtin ha?
Osman!
Baba! Ana!
İyiyim, iyiyim.
Osman! Gonca, koş Alaaddin'e haber et, koş!
Berat.
Osman'ım.
Baba.
Osman.
İyiyim.
Bir şey de oğlum.
Babam iyi olacak. Değil mi ağabey?
Zehir yayılır. O zehri bulmadan bu illetten kurtuluş yok.
Hepiniz öleceksiniz. Tek tek.